Sonbaharın kendisini iyiden iyiye hissettirdiği 30 Eylül haftasından herkese merhaba. Eylül'ün son gününden hemen Ekim ayının ilk etkinliklerine bağlanacağız hep birlikte. Bakalım bu hafta neler var. 3. Uluslararası Fantastik Bilim Kurgu Film Festivali 30 Eylül'de başlıyor ve 4 Ekim'e kadar devam edecek. Festivalde bu sene Türkiye ve dünyadan bilim kurgu ve fantastik türün en iyi örnekleri sinema severlerle buluşacak. Ulusal uzun metrajda jüri başkanlığını Erdem Tepegöz'ün yaptığı festival hafta boyunca birçok etkinlik, söyleşi ve film gösterimleriyle müdavimlerini bekliyor. 30 Eylül'de açılışının Bilgi Üniversitesi'nde gerçekleşeceği festival 4 Ekim'e kadar Torun sinemalarında birçok gösterimle sinema severlerin karşısında olacak. Yine aynı tarihlerde 30 Eylül'de başlayacak ve 4 Ekim'e kadar devam edecek bir festival daha var. Fakat bu festival Bodrum'da gerçekleşiyor. 12.si gerçekleşen bir festival, artık geleneksel diyebiliriz. Bodrum Türk Filmleri Haftası. Hafta boyunca Türk sinemasının kalbi Bodrum'da atacak. Ekim deyince akla tabii ki Oktoberfest geliyor. 4, 5, 6 Ekim'de Küçük Çiftlik Park'ta gerçekleşecek Oktoberfest yine 200 yıllık Bavyera'nın ruhunu İstanbul'a taşıyacak. Birçok etkinliğin yapılacağı festival renkli görüntülere sahne olacak. Bu haftanın yıldızını en sona sakladık çünkü Ekim ayında geçtiğimiz sene biliyorsunuz türlü tartışmalar sebebiyle yapılamayan Antalya Altın Portakal Film Festivali bu sene yeniden görücüye çıkıyor. Antalya festivallerin popüler çocuğu, tırnak içinde de şımarık çocuğu diyebiliriz. Çünkü her sene festivalde çeşitli söylentiler, tartışmalar oluyor ama her şeye rağmen 50 yılı geçmiş çok köklü bir festival. O yüzden bu sene neler olacağını biz de merak ediyoruz ve yakından takip edeceğiz. Festivalin jüri başkanlığını Ferzan Özpetek üstleniyor. Jüride Serenay Sarıkaya da var. Yine tartışmalar oldu. Hatırlarsınız Hülya Avşar'ın olduğu sene de böyle şeyler olmuştu. Serenay Sarıkaya'nın yerli film endüstrisine, bağımsız sinemaya ne kadar yakın olduğu ve jürilik tespitini doğru yapıp yapamayacağına dair sinema yazarlarından ciddi eleştiriler aldı. İzleyip göreceğiz. Sinema salonları da oldukça hareketli. Beklenen birçok film var. Onlardan bir tanesi de Erkan Kolçak Köstendil ve Damla Sönmez'in de başrollerini paylaştığı Tezgah filmi haftanın en renkli yerli filmlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Bir başka film ise Buğra Gülsoy'un başrolündeki Yaren Leylek. Biliyorsunuz tüm Türkiye'nin çok sevdiği, her sene yolunu gözlediği Yaren Leylek'in hikayesi kurmaca bir filme konu oldu. Yerli filmlerde durum böyle. Yabancı filmlere baktığımızda ise Joker İkili Delilik, evet yanlış duymadınız, İkili Delilik diye Türkçe'ye çevirmişler. Herhalde çeviren kişi bir Sezen Aksu hayranıydı diye düşünüyorum. Aslında filmin orijinal ismi buna gönderme yapan bir adı var. Yani iki kişinin ya birinden etkilenerek aynı hastalığa tutulması gibi. Yani bunlar kalıtsal da olabiliyor. Hani aileden geçen ya da bir sevgiliniz var. O hasta, siz de onunla o kadar çok zaman geçiriyorsunuz ki artık siz de deliriyorsunuz. O yüzden ikili delilik demişler buna. Bu arada Joaquin Phoenix'e Lady Gaga eşlik ediyor. Çok da merak ediliyor performansı. Bence bu senenin en merak edilen filmlerinden bir tanesi. Biz de heyecanla bekliyoruz. Hayata bakışınız beni derinden etkiledi. Ben de iz bırakan diğer filmlere kıyasla çok daha derinden etkiledi hem de. Yaşayan en büyük yönetmenlerden biri olduğunuzu düşünüyorum. Bu sözler kendisi de çok büyük bir yönetmen olan Stanley Kubrick tarafından Ingmar Bergman'a söylendi. Bu hafta size bir kitap tavsiyemiz de var. Bir Evlilikten Sahneler. Evli bir çiftin boşanma aşamasında ve sonrasında yaşadıklarını anlatan ve çok önemli bir kalem tarafından yazılan bir kitap bu. Aynı zamanda film versiyonu da var tabii ki ama sonbaharda keyifli bir okuma yapmak isterseniz bu haftanın önerisi olsun. 30 Eylül 6 Ekim haftasının etkinliklerini sizinle paylaştık. Şehrin dört bir yanında, sadece şehirde değil ülkenin dört bir yanında birbirinden renkli etkinliklerle dolu çok keyifli bir hafta kültür sanat severleri bekliyor. 6 Ekim günü kapanışta da Medyatava'dan çok sevgili editör arkadaşımız Rümeysa'nın düğünü var. Ona da mutluluklar dileyerek kapatalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.